Evet, kısa keseceğim. Direkt size Clash Royale oynamayı öğreteceğim. Arkada yüksek ihtimalle şu şarkı çalıyor. Tıt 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 tırı tıt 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 tırı tıt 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 tırı tıt. Şimdi arkadaşlar oyuna başladığınızda, o bu adam cellat nasıl şey var lan bunun? Ya boş verin. Oyuna başladığınız gibi nereden baskı kurulamak istiyorum? Allah ne avradını bak senin ama ya. Oynarız oynarız oynarız. Mustafa sal bu gece Konya'ya gidelim. Pek oynamak zorundayım. İksir gitti ama olsun. Ama sağ tarafa doğru fokus atacağız. Yapacak bir şey yok. O vuracak, yapacak bir şey yok onun hakkında da. Sağ tarafa fokus oynayacağız. Sağ tarafa fokus oynayacağız. Mustafa sal bu gece Konya'ya gidelim. Ben de alan hasarı fantezisi var. Alan hasarı vuran karakterleri bir yana toplarım ben. Saldırıya başlarım. Mustafa sal bu gece. Ne kadar mantıksız bir karakter oynayışı oğlum o. Pek oynanır mı hiç? Zaten canı bir de onun. Ne oynasan oyna alırdı o. Tamam. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken şey suyun canına bakmak. 1945. Hog Rider oynadı gerizekalı. O yüzden çok kişili olan bir şeyleri kullanıyorum. Ve o bir kere vurdu. İki kere vurdu. İki kere vurabildi. Ve biz arkadaşlar korumalar oynadık ki biz. O iskeletler oynar tabii zaten. Başka ne oynayacak? Tamam, bekleyin arkadaşlar. O ikisini birazcık harcadı. Biz buradan Hog Rider oynadığımızda ne yapacak bu adam? Tabii ki de ne oynayabilir? Ne oynayabilir? Shadow Wizard. Bize de var ama. Bize de var. Peki biz ne yapacağız sizce? Ne yapacağız? Pekka mı oynayacağız? Hayır, Pekka oynanmaz. Pekka kalkanını yıktıktan sonra oynanır. Kalkanını kıracaksın. Ondan sonra Pekka yanına bıraktın zaten o artık Pekka halleder onu. Kalkanını kırmazsan Pekka onun ağzını eder. Ve bu da dev oynuyor. Yine 5 iksire gitti bu gerizekalı. Şimdi bak birleştirdik orada biz. Saldırıya çok güzel hazırlandık. Ben de alan hasarı fantezisi var derken ben yalan söylemiyordum. Pekka artı büyücü artı arkada bir tane bombayı koyduktan sonra zaten her şey daha iyi görünüyor. Yani büyücüyü oynadıktan sonra büyücüye bir şey verelim. Geri zekalı ya bu adam anlamıyor artık. Anlamıyor bu adam. Anlamıyor, anlamıyor. Ben alan hasarı fantezisi var diyorum, anlamıyor. Ben de domuz binicisini gönderirim aga. Kim kalk? Oğlum adam ne kadar kötü attı lan onu. O kadar kötü oynayabildiğini düşünmemiştim hiç. Abi ne kadar kötü oynadın ya. Bok gibi oynadın. Yapacak bir şey yok. Ana kuleyi 3 taç çekeceğiz. Alan hasar fantezi var derken hiç alan atmamıştım ben. Ama ciddi ciddi alan hasar fantezi var. İki tane büyücü oynuyorum yani. Bundan anlarsınız zaten. Yine Pekka gönderelim. Pekka diyorum ya. Alan hasar fantezisi olması çok güzel bir şey arkadaşlar. Abi izin ver.
Çok kötü oynadı çünkü. O yüzden attım. Şimdi arkadaşlar, bu kadar yeter mi sizce? Yeter bence ama olsun. Bir tur daha oynayalım bence. Bir tur daha oynayalım. Eğer diyorsanız ben bir tur daha yetemem lan. Dangalak diyorsan çık lan. Çık dışarı git. Çık dışarı git. Çık. Çık. Kör ol önümde. Evet arkadaşlar, ne çıkacak sizce? Evet. Goblinler. O iskeletler ve Goblin kulübesi. Full oynamadığım kartlar çıkması ne kadar komik değil mi? Çok komik. Dangalak Supercell. Bir tur daha giriyoruz. Bekleyin. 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 Bağırarak konuşuyorum çünkü yoksa sizin mikrofona sesim gelmiyor. Bak. Nereden baskı kurmak istiyorsanız oraya önce atarsınız. Ben soldan baskı kurmak istiyorum ama bu dangalak engelli, yapacak bir şey yok. Onun kaç iksiri gitti Allah bilir. Onları aldık. Bir de ne? Alamamışız. Arkadaşlar. Ben engelliyim arkadaşlar. Ne yaptım ben ya? Adam iksirini güzel harcamışlar. Adam iksiri nereden çıkarıyor oğlum?
Of enişte of. Of enişte of. Of enişte of diyorum sana. Of enişte of. Of enişte of. Of enişte of. Of enişte of diyorum sana. Of enişte of. Of enişte of. Of enişte of. Of enişte of diyorum sana. Of enişte of. Of enişte of. Of enişte of. Of enişte of diyorum sana. Of enişte of. Of enişte of.
Kes lan. Evet, bir tur daha oynamayacağım. İptal ediyorum. İptal ediyorum. Görüyorsunuz ya.
Of enişte of. Of enişte of. Of enişte of diyorum sana. Of enişte of. Of enişte of. Of.
Ambete diyormuş, doğru söylüyormuş. Bir oyuna çıkalım direkt. Rezil rüsva olduk. Rezil rüsva olduk. Yani yapacak bir şey yok, rezil rüsva olduk. Evet arkadaşlar, videonun bir daha sonuna geldik. Videonun daha sonuna geldik. Rezil rüsva olmayı istemiyorsanız siz de benim gibi sakın sakın gidip soldan büyücü artı, bombacı artı minyonlar oynamayın. Çünkü siz gerizekalılık yapmayın öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Niye gitmiyorsun? Niye çıkmıyorsun oğlum? Çıksana. Çıksana. Çık oğlum. Çık. Git. Git lan. Oğlum bak.
Ben engelliyim, tamam mı? Benimle uğraşma.